Hareketle şuralarda yaparsak bu iş tamamdır.
İdare eder dedim.
Neydi Fulya? Bu makinenin işi zaten pigmenti derinin altına bırakmaktı, değil mi? Deli deli sürmenin bir alemi yok makineyi. Bastırmanın da bir alemi yok. Doğru mesafede derinin üzerinde tuttuğunuzda elinizi hafif hafif yürürseniz pigmenti derinin altına bırakacak kadar makineye zaman tanırsanız
Hadi Zeynep söyledi. Emek aradı dedi. Bir şey soracağım. Ahmet Ya Ahmet de aradı mı? Ben aradık da hala ne oldu?
şuralardan da
Annesi Enes'in de aradı dedi. Ben da aradı.
şuralardan da çıktım. İyi, şükürler olsun, deri kılı aldığımdakinden fazla bir şişme olmadı.
Kimseyi söylemiyor. Dedeye de Dedeye de söyleme sen.
O hala aynı şişlik orada duruyor. Fazladan bir şey yapmadım.
Yani Abi ne yapıyorsun?
Kalın da olsun kaşlarımız ya.
İyi, Enes aradı şimdi.
Size mecbur mu havaalanında makyaj yapmak?
Bir şey soracağım.
Hı hı.
Ben sana konuşmuştum.
Aa, sen şeysin ya şimdi.
Doğum yapacağım diye düğüne gelemeyeceğim diye. Sen de yaptın mı?
Havaalanında informasyonda dedin değil mi?
Hiç verme. Zaten düğüne geliyorum.
E, evet evet.
Danışmadayım demiştin değil mi?
Hı hı.
Yani yurt dışından CD'yi alanlar olursa şimdi Antalya'ya geldiğinde gözleri seni arar
Kimseye söyleme. Aklını ver ne olur.
Evet hakikaten öyle.
havaalanında. <laughs>
Ben çok uzun zamandır oradayım. 12 senedir orada çalışıyorum ben.
Oo, İsmini vermek istersen
Ha, açıldığından beri oradayım.
Ay, ya ben istiyorum işte anladın mı?
kızlar en azından bir derdi olduğunda CD'yi izlemişse bir işe yarar.
Söylemeyin istiyorum da Zeynep'le geçen gün konuştuk işte ben dedi gelemem düğüne çünkü doğum yapacağım dedi.
Tabii tabii ne demek.
Yani Fatma Hanım, adını soyadını söylemeyelim.
Ondan sonra Ahmet abim gelir dedi.
Fatma Hanım
Hı hı.
Tamam dedim ben de da.
dış hatlardan, informasyondan bulursunuz.
Ama kız en azından nişan yapsın
Değil mi?
Aynen.
istiyorum anladın mı? Kimse yok zaten tek ben rahatsız edeyim ne olur.
İner inmez gelen yolcu da karşınızda bir yerde duracak.
Ha ne olur ya.
Gelen de, gelen de,
Canlı da görürsünüz.
Kimseyi rahatsız edeyim hakikaten.
giden de her şekilde görülebilir yani.
Ha, gelen giden de görüyor.
Gelen tarafında da varız, giden tarafında da duruyoruz da.
Şeyi almıyorsunuz ama değil mi?
Hadi Bak ben sesimi çıkarmayayım.
Ziyaretçiyi bekleyenleri artık dış hatlarda, dış hatlarda içeriye almıyorsunuz herhalde, değil mi?
Biraz yemek hazırlayayım ben ya. Ne olur.
Yok artık yok alınıyor. Herhangi bir sıkıntı yok.
Cumartesi günü.
Ben girememiştim o zaman, öyle bir farklılık falan vardı galiba.
Cuma'dan gel ama. Cuma'dan gel. Cuma günü gelip gidecekler. Cumartesi akşam
Şeydir belli alanlara alınmıyor.
Hani pasaport gerekiyor falan filan böyle
Hadi ya ne olur ya.
Ha işte yukarıya falan eğer çıkmak isterseniz tabii.
işler var.